Norman'la tanışın. Özel bir yeteneği var.
Günaydın. A- affed, affedersiniz, özür dilerim.
Ölüleri görebiliyor.
Merhaba büyük anne. Bugün çok güzel görünüyorsun.
Ne yani, hayalet gibi şeyler mi görüyorsun?
Evet.
Oğlum harikaymış.
Ve iki bin on ikide yaşadığı sakin kasabada onları görecek.
Hala nefes alıyor.
Yaşıyor mu yani?
Ah, tam olarak değil.
Paranorman. Göz alıcı bir üç boyut deneyimi yakında sinemalarda.